Güzel be! Çılgınsın delisin! Çok da çılgın be! Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Neredesin aşkım?
Resim alayım bari.
Yediğim en güzel ciğer diyebilirim çünkü hayatımda başka ciğer yemedim. Hele Edirne'de yemedim.
Kadar aşık oldum, bilebilsen ve hayal kurdum. Boyuna postuna kurban oldum, sol yanıma oturdum.
Evet, kakava şenliklerimiz başladı efendim. Rengarenk çiçeklerimiz burada. Şenliklerimiz yarından itibaren rengarenk başlıyor. Şov başlıyor. Edirne'de şov var.
Kaynat tulumbayı. Çak, çak. Oho, amani. Oho, oho. Çak.
Dünyaca ünlü Mimar Koca Sinan'ın ustalık eseri Selimiye Camii'nin önündeyiz.
Arkamızdan konuşanların, tüm ortaklarımın ve çekemeyen düşmanlarımın.
Edirne Kakava Hıdrellez şenliklerindeyiz. İnanılmaz bir kalabalık var. Adeta Türkiye'nin dört bir yanından insanlar buraya akın etmişler. Birazdan bu şenlikten en renkli görüntüler ve röportajları size sunacağız.
Maşallah sana maşallah, 40.000 kere sana maşallah, maşallah sana maşallah.
Şu anda kakava şenliklerinin olduğu alandayız. Gördüğünüz gibi insanlar dileklerini ağaca asıyorlar. Ben de buraya gelmeden önce Dilek, Ceyda ve ülke arkadaşlarımdan iletilmek üzere aldığım dilekleri asıyorum. İnşallah kabul olur. Ne dilediniz?
Yarın.
Sağlık, huzur, mutluluk.
Evet, hepsi.
Hepsini.
Gönlümüzden ne geçiyorsa diledik.
Ne zaman geri döneceksiniz? Burada mısınız yoksa?
Gideceğiz. Bugün döneceğiz.
O zaman yarın sabah mı atacaksınız nehre bunları giderken?
Atmamız mı lazımdı?
Evet.
Kalamıyoruz.
Akşam asıyorlar. Normalde 6'sı bitiyor Hıdrellez şenlikleri. 6 sabah 6'da şuradaki köprüden nehre atıyorlar. Kabul olması için. Ama gelip erken dönmek isteyenler giderken nehirden suya bırakıyorlar.
Anladım.
Yani yarın sabah buradan dileğinizi alıp suya bırakmanız lazım.
Normalde öyle yapma. <laughs>
O zaman bence yarın sabah bir daha buraya gelmeyecekseniz buradan alın giderken dileğinizi, giderken yoldan atın nehre.
Evet. Ben burada kalacak zannediyorum hep.
Yok, kalmayacak. Alıp nehre atıyorlar 6 sabah.
Kalabalık. Söylemek istersin ablaya.
Dileğimizi nereden bulacağız?
Nereye astınız?
Vallahi buralarda bir yere attık ama
Eylül ne diledi acaba?
Sen ne diledin Eylül?
Aşk ve YouTuber olma.
YouTuber olmak. Ne konuda YouTuber olmak istiyorsun?
Vlog ve dans.
Hadi o zaman dileğin kabul olur inşallah. Yalnız yazdığın dileği nehre atman gerekiyor yarın sabah. Ya da giderken.
Onları bulacağız şimdi.
Dileklerinizi öğrenebilir miyim? Ne diliyorsunuz?
Ya ben seneye YKS'ye gireceğim. Ondan dolayı YKS ile ilgili şeyler yazıyorum. Bir de arkadaşlarımla gezmek istiyorum.
Daha önce geldin mi buraya?
Yok, gelmedim. İlk defa gelişim oluyor.
İyi, dileğin kabul olur inşallah.
İnşallah. <laughs> Teşekkürler.
Sen ne diledin?
Ben de sağlık, mutluluk, huzur, başarı her şeyi istedim.
Senin de mi ilk gelişi?
Evet, benim de ilk gelişim. İlk defa katılıyorum ama çok güzelmiş, harika.
Tamam, dileğin kabul olsun o zaman.
İnşallah, teşekkür ederim.
Arıyorum 2 saatten beri.
Neyini arıyorsun? Bulamadın mı?
Bulamadım.
Nereye asmıştın?
Şu pembeliklerde bir yerdeydi ama.
Ne dilemiştin peki?
K-pop konserine gitmeyi dilemiştim.
Osmanlı macunu mu bunlar abi?
Abla Osmanlı macunu da <laughs> duracık saralım içeriye. Evet, Osmanlı macunu.
Ha. Neden yapılıyor bunlar?
Şeker ve meyve özü.
Şeker mi meyve suyu?
Evet.
Bu çeşitleri bize anlatabilir misiniz?
Yandım.
Şu ne?
Muzlu, elmalı, Olimpos, portakal ve vişne. Bak arkadaşlar misafir gelmişler İstanbul'dan. Hoşuz onları.
Hangisini tavsiye edersiniz? En güzel hangisi?
Abla hangi meyveyi seversen o güzel. Ama bence karışık. Doğru mu?
Karışık.
Tabii.
O zaman yap bir karışık bize.
Sizin 200 lira.
Meyve özü ve şeker dedin değil mi bunları?
Meyve ve şeker özü tabii evet abla.
Peki nerede yapıyorsunuz bunu?
Ya ham maddesi şeker. Şeker ve meyve özleri katkısı.
Nasıl yapılıyor?
Yapılışına o kadar değil. <laughs>
Yani işin sırrını ver.
Ya tabii tabii.
Sırrımı vermem diyorsun yani.
Ya abla sırrını vermem de bir şey yok ama yani normalde katkısı şeker.
Katkısı şeker, tamam. Ne kadar peki hepsi karışık?
Abla bak normalde karışık 50 lira ama vatandaşın çocuğunu almak isterse 30 lira veririz. Vermemiz bir şey yok. Kimseyi kalbini kırmak istemiyoruz yani. Herkes istediği kadar alabilir. Sana ikram edeceğiz, ayrı konu.
Bakalım o zaman biz de tadına.
Bizim düğün ne zaman yar?
Ya abla yapıyorum ya.
Ya ama olmadı.
Abla sana bir şey yok.
Ama olmadı bu şimdi.
Vallahi billahi çok güzel oldu abla. Aman abla tamam al verelim. Onu alma abla, tamam bunu al. Al. Helal.
Ama olmaz ki.
Al abla, al abla, al abla, al. Al abla.
Ya
Söz bir kere daha vereceğim.
bu sefer ver ama.
Söz verdim gitti. Ha ablam.
Sıcak sıcak. İşleri nasıl yapıyorsunuz? Burada mı?
Evde yaptık, hazırladık, geldik burada yapıyoruz işte.
Ha.
Evet.
Çok güzel.
O şekilde.
Bakalım ben de aldım, tadına bakacağım.
He, aldın mı? Yedin mi hiç?
Havsa Kadın Meclisi ne yapar? Havsa'da.
Bütün kadınların bir tek bir şey.
Pişi mi yapar bir tek?
Her şey yapar ya.
Her şeyi yapar diyorsunuz.
Evet.
Bakalım pişiler güzel gözüküyor.
Ama lokmada da lokmalarım da iyidir yani. Evet.
Bir numara.
Havsa'da bir numara.
Sarması, turşusu, yarımcası, ne istersen.
Sarma getirmedin mi abla buraya?
Seni. Yetişmedi. Yok.
Tüh.
Geçen sene şey aldı, ne derler, plaket aldı. Tabii.
Nereden? Havsa Belediyesi.
Havsa'da, Havsa Belediyesi.
İyi, helal. Ellerine sağlık o zaman ablacığım.
Biz Sakarya'dan geliyoruz.
Buralı mısınız siz?
Yok, Sakarya'dan.
Sakarya'dan geliyorsunuz.
Evet. Sakarya'dan geliyoruz.
Dileklerinizi dilediniz mi?
Anlamadım.
Dileklerinizi dilediniz mi?
Yok, dilemedim daha dilek.
İyi, dileyin belki kabul olur.
İnşallah dilerim.
Teyzeciğim nasıl, eğleniyor musunuz?
Eğleniyoruz.
Nereden geliyorsunuz?
Şükür. İstanbul'dan.
İstanbul'dan.
Bağcılar.
Nerelisiniz?
İstanbulluyuz.
İstanbul'lusunuz. Dileklerinizi dilediniz mi? Dileklerinizi dilediniz mi?
Dileğim sağlık, sıhhat, mutluluk.
Kabul olsun inşallah.
İnşallah cümlemize.
Devam. Nasıl eğleniyor musunuz?
Çok eğleniyoruz.
Siz İstanbul'dan mı geliyorsunuz?
İstanbul'dan.
İlk defa mı geliyorsunuz?
Evet. Ama son olmayacak gibi.
İyi.
Eğleniyor muyuz? Çok. Devam o zaman.
İlk defa geliyoruz. Çanakkale'den geliyoruz ilk defa. Ama Çanakkale'den.
Çanakkale'den. Evet.
Çanakkale'den. Çok güzelmiş.
Allah dileklerinizi dilediniz mi?
Diledik.
Allah kabul etsin.
Teşekkürler.
Teyze haber mi bu? Haber mi bu?
Haber bu haber. Ne oldu?
Harbi.
Nasıl gidiyor? Eğleniyor musun?
Çok eğleniyoruz abla.
Ha. Sen ne istiyorsun?
Aa ben hiçbir şey istemiyorum.
Ne istiyorsun?
Hiçbir şey istemiyoruz. Biz geziyiz.
He?
Biz oynuyoruz abla.
Tamam oyna sen. Hadi.
Kudursunlar, çatlasınlar, patlasınlar, düşmanlar kudursunlar.
Evet. Biz de kendi dileğimizi astık buraya. Bir adet motokaravan ve yat istiyorum. Karavandan sıkılınca denizlere açılayım inşallah. İlk defa mı geliyorsunuz?
Buralıyım aslında ama ilk defa geliyorum buraya. İstanbul'dan geliyorum.
Özel değilse dileğinizi alabilir miyim?
Tabii ki önce sağlık, kızım için güzel bir okul. Mutlu günler diliyorum.
Dünya lideri olmak istiyorum.
Dünya lideri olmak istiyorsun.
Evet.
Çok güzel. İnşallah kabul olur.
İnşallah.
Dileğinizi öğrenebilir miyim? Huzur, huzur, huzur. Sağlık, sağlık, sağlık. Allah'ım sen ailemi ve beni kötü şeylerden koru. Amin. İnşallah. Dilekleriniz kabul olsun inşallah.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
İlk defa mı geliyorsunuz?
İlk defa geliyoruz İstanbul'dan. Benim kızım Edirne'de yaşıyor. Hem onu ziyaret ettik hem burayı ziyaret ettik.
Dilekleriniz kabul olsun.
Kızım ve torunlarımla buradayım. Allah herkesin mutluluğunu bozmasın. Tüm Türkiye'nin huzur ve mutluluk getirsin herkese. Çok teşekkür ederim.
Tek istediğim evladımı, evlatlarımı, tüm herkes Allah iyi insanlarla karşılaştırsın. Tek istediğim o.
Dilek dilediniz mi?
Dilek daha dilemedik.
Ne dileyeceksiniz peki Hıdrellez'de?
Sağlık, mutluluk. <laughs> Sağlık, mutluluk, huzur.
Ben de huzur, sağlık, mutluluk.
Aynen biraz.
Allah kabul etsin dileklerinizi.
Ben 8. sınıf öğrencisiyim. O yüzden LGS'den yüksek almak istiyorum ve kitap okumayı çok sevdiğim için büyük bir kütüphanemin olmasını diledim.
İnşallah.
Askerimi çok seviyorum. Polisimi çok seviyorum. Jandarmamı çok seviyorum. Türkiye'mi çok seviyorum. Bayrağımı çok seviyorum. Sancağımı seviyorum. Türkiye'mi seviyorum. Türkiye'nin güzel insanlarıyız. Hepimiz canız kardeşiz. Kakava
Birazdan kakava ateşimizi yakacağız. Yarın sabah gün doğarken ise 2017 yılında UNESCO insanlığın somut olmayan kültürel mirası listesinde yer alan Hıdrellez Şenliğimizi kutlayacağız. Yakacağımız bu ateşin ve dileyeceğimiz dileklerin bu güzel ülkede bereketin, demokrasinin, özgürlüğün, barışın, mutluluğun, adaletin, sağlığın, insanca yaşamanın ateşi olmasını çok istiyorum ve diliyorum. Birlik ve beraberliğimizi pekiştirmemize vesile olan bu şenliklere sahip olduğumuz için gurur duyuyor, Edirne'nin köklü geleneklerini, kültürünü ve ruhunu yaşatan Kakava ve Hıdrellez şenliklerimizin tüm hemşerilerimize, şehrimize, gelen yerli ve yabancı misafirlerimize hayırlı uğurlu olmasını, bolca eğlenmenizi, güzel hikayelerle şehrimizden dönmenizi temenni ediyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Birazdan kakava ateşini yakacağız. Bu kakava ateşinin öncelikle bolluk ve bereket için yanmasını, sağlık, huzur ve barış getirmesini, aynı zamanda bugün dilekler tutuluyor, dilekler dileniyor. Bütün dileklerin de gönlünüzce olmasını ve dünyaya ve geleceğe güzellikler getirmesini temenni ediyorum. Tekrar kadim şehrimiz güzel Edirne'mize hoş geldiniz. Bu güzel kutlama için belediye başkanımıza, kutlamada yer alan emniyetimize, jandarmamıza, ticaret odamıza, sivil toplum kuruluşlarımıza tamamına çok teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Kaşları senden, aslı benden, her an gözü küçük adımda ayrılamam ben senden. Kaşları senden, aslı benden, her an gözü küçük adımda ayrılamam ben senden. Haydi Edirne, coşuyoruz. Hey!
Edirne'ye bir gelincik tarlasından veda ediyoruz. Bu hafta Edirne Kakava Şenliklerindeydik. Biz çekimleri yaparken çok eğlendik. Dilerim sizler de izlerken keyif alarak izlersiniz. Şimdilik hoşça kalın.